Ağaçlar yapraklanmaya başladı. Sanki bir şey söyleyeceklermiş gibi. Taze tomurcuklar gevşeyip yayılıyor. Bir tür keder yeşillikleri. Onlar yeniden yeşerirken biz mi yaşlanıyoruz? Hayır. Onlar da ölüyor. Her yıl yeni görünmeleri halkalarına yazılmış bir hile. Yine de bu dinlenmeyen kaleler her Mayıs'ta çokça büyümüş bir sürü tohum verirken, geçtiğimiz yıl ölüyor. Sanki diyorlar ki, yeniden başla. Yeniden ve yeniden.